Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da elektronik posta adresi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Önce gezinti menüsü simgesini ve ardından hesap ve ayarları dokunuyorsunuz. Hesap öğesine dokunun. E-posta adresine yine dokunuyorsunuz. E-posta adresinizi girin ve bitti öğesine dokunarak elektronik posta adresinizi değiştirebilir ve güncelleyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte elektronik posta adresinin nasıl değiştirilebileceği konusunda, güncellenebileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.